Göreceksiniz aşırı basit bunu yapmak. Arbede yaşanmış içinde. Size hedefinizi, hayalinizi hatırlatıyor. Ve tıp fakültesi. Çok bile. Oh my god, çok güzeldi. Günaydın. Ben biraz önce uyandım. Ufak bir makyaj yaptım şimdi. Üzerime giyinip birazdan da çıkacağım. Bugün göğüs hastalıklarında olacağım gündüz. Öğleden sonra da eğer gezebilirsem bir yerlere gitmeyi düşünüyorum. Ama bakalım, belki gidebilirim, belki gidemem. O konuda söz vermiyorum kendime çünkü sınavıma bir hafta kaldı. İsterseniz hemen başlayalım. Üstümü giyineyim, çıkalım, gidelim. Bugün şu an 40 geçtiği için erken gitmiş olacağız. Hastaneyi size birazcık gezdirmek istiyorum. Umarım bunu başarabilirim. Önceki videolarımda o kadar çok aceleciydim ki böyle aceleyle çıktım, yetişemiyordum falan. O yüzden çok fazla gezemedik ama bu videoda inşallah daha iyi gezeceğimizi düşünüyorum. Şimdi ben normalde polikliniğe gittiğim için 9'da poliklinik odasına giriyorum. Girdiğimden itibaren hasta bakmaya başlıyoruz veya hoca bize bir şey anlatıyor oluyor. Muayeneler, şeyler falan. O kargaşada asla video çekemiyorum. Daha sonrasında da işte 12 oluyor, çıkıyoruz odadan. Bu sefer de çıkmış oluyorum yani o zaman da çekebilecek bir şey kalmıyor. O yüzden de hani çok bir şey çekilmiyor. Ama bugün deneyeceğim. Hocamıza da bağlı gerçi bu yani. Ama hiçbir hoca hani izin veriyorum hadi çek deme yetkisine sahip değil. Çünkü hani hastalarının gizliliği söz konusu ve böyle bir şey çekemeyiz. Olsun. Elimizden geleni yapacağız. Hadi başlayalım. Güzel bir gün olsun. Harika bir gün olması dileğiyle. Şöyle gidiyoruz. Bugün yanıma şöyle minik bir tane defter aldım. Bu aslında bir ajanda. Ama bunun üstüne not tutacağım. Bu arada hava deli gibi sıcak. Çok felaket derecede güneş var. Ve önlük giymek çok zor yani gerçekten. O kadar çok sıcak ki. Hacettepe'de böyle bir gün.
Şöyle yağmurlu diye şu an sosyale.
Göğüs hastalıkları 7 nolu kapıdaymış. O yüzden şimdi oraya gidiyorum. Normalde hep bu erişkin hastanesinin içerisinde oluyordu. Ama şu an oraya gidiyoruz. Ve tüp geçitten geçeceğiz. Nefrolojiyi göreceğiz. Ve tüp geçitteyiz. Şimdi kadın doğumdan aşağı ineceğim. Bir şekilde yolumu bulmaya çalışacağım. Geç kalıyoruz. Şu an kadın doğumdayım. Anılarım canlandı bir. Vay be. Bakın şurası kadın doğum servisi. Aşağıda ameliyathane falan var. Şu an poliklinik 1'deyiz. Etraf bu şekilde.
Göğüs hastalıkları stajımız bitti. Bugün de çok güzeldi. Çok kalabalık. Şimdi sırada muayene bakmak ve ders çalışmak kaldı. Sabahleyin hoca ile birlikte muayene baktık. Çok fazla hasta yoktu bugün ama öyle. Ondan sonra da hoca odasında bize muayene anlattı. Bir arkadaşımızın üstünde. Bu şekilde. Arkadaşlar şu an saat 11. En erken biten staj buydu galiba. Şimdi şu yaka kartımı koyuyorum. Hemen ellerimi yıkayacağım. Sonrasında birlikte kahvaltı hazırlamaya gideceğiz. Önlüğün içinde kırışmaktan artık sabah ütüledim daha. Şu hale bak. Neyse önemli değil. Göğüs güzeldi. Göğüs cerrahisi değil de bu göğüs hastalıklarıydı. Mesela göğüs düşünüyor musun diye sorarsanız düşünmüyorum. Bence kardiyo göğüsten daha iyi. İşte koahlar, amfizemler, bronşitler, astımlar, tüberkülozlar dolu. Göğüste böyle şeyler var. İşte raller, ronkuslar, wheezingler, oskültasyon, palpasyon, perküsyon. Bugün de öyle güzel bir gündü arkadaşlar. Saat 1'de de bugün yeni videom yayınlanacak. Şimdi gidelim mutfağa bir yemek hazırlayalım. Hadi gelin. Bu arada burcumu soranlar vardı. Aslan burcuyum. Şimdi minik pizzacık yapmak için mutfağa gidiyoruz. Evet. Şimdi mutfağa geldik. Göreceksiniz aşırı basit bunu yapmak. Sizi böyle bir yere koymam lazım ki beni görün. Nasıl yapalım? Şöyle. Bu açı iyi. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle ekmek alıyorum. Sonra şöyle küçük sucuğum var. Böyle doğrayacağız. Şöyle bir tane de kaşar peynirimiz var. Dilimlenmiş. Şöyle. İkişer dilim, ikişer dilim. Şu şekilde üstünü örttük. Allah gidiyordu. Daha sonra üzerine sucuk doğrayacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunu mikrodalgaya koyuyorum. 4 dakikayı ayarlıyorum. Şu şekilde. Son hali bu şekilde. Biraz önce de elimi kestim. <laughs> Çok fena acıyor şimdi. Hadi gidelim. Kimler seviyor Oreo kornet? Şu an saatimiz gördüğünüz gibi 1 ve yeni videom geldi. Aa, bir dakika oldu, yorumlara bakın. İlk. <laughs> Ya yerim sizi ya. Bakalım. Bakar mısınız? Yeniliyorum, yeniden geldi bir sürü. <laughs> Ya yerim sizi ya.
Bu şekilde şimdi birkaç kişiye de cevap vermem gerekiyor. Soru soranlar var. Onlara cevap vereceğim. Harika. Selam arkadaşlar. Ben biraz önce normalde bugün yemekhanede yiyecektim akşam yemeğimi ama maalesef uyuyakalmışım. Biraz önce bir arkadaşım <laughs> uyandırmasaydı uyanamayacaktım. Hatta daha da uyuyordum. Şu an saat 6'yı 40 geçiyor. Ben yemekhane 7'de bit kapanıyor diye böyle hazırlandım falan. Tam yemekhaneye gideceğim. Sonra baktım ki meğerse yemekhanenin 6.30'a kadar çıkmış. Şu an yemekhane <laughs> kapanmış yani 10 dakikayla. Ve ben o yüzden markete gideceğim. Çünkü odamda yiyecek pek fazla bir şey yok. Olanlarda hep sıkıldım <laughs> yediğim şeylerden. İsterseniz şimdi hemen sizlerle birlikte bir markete gidelim. Birazcık da böyle bir kampüs turumsu bir şeyler yaptırayım. Böyle tıp fakültesini falan uzun zamandır göstermiyorum. Yani biliyorum hep aynı oluyormuş gibi oluyor gibi ama çoğunuz hep göstermemi istiyorsunuz. Yani sık sık görmek hoşunuza gidiyor. Size hedefinizi, hayalinizi hatırlatıyor. O şekilde. Şimdi ben çıkıyorum o zaman. Sizleri de yanımda götürüyorum. Hadi gidelim. Bir iki bir şeyler alalım. Sonra gelelim odamıza. Bizden fark edenler olacaktır. Bu üstümdeki mavi şey şu stajyer kartındaki fotoğrafımdaki kıyafet. O yüzden anlamı var. Bakın çok güzel bir hava var. Çok açık, güzel. Şurası tıp fakültemiz biliyorsunuz ama önüne de gidelim. Ve görüyorsunuz. Bakın şu an tıp fakültesinin önündeyim. Burası da hastanemiz. Tıp geçit, erişkin hastanesi, konuk evi. Şu an saat 6.30-7'ye doğru geliyor. Çıkma yasağı var ya 9'da. O yüzden birazcık boş. Ve tıp fakültesi. Şurası da böyle mezuniyet törenlerinin falan yapıldığı bir yer. Şu karşıdaki yerde Ankara Tıp arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu şekilde. <laughs> Galiba burada en çok vakit geçirdiğimiz video bu oldu. Şurası da tıp fakültesi böyle. Şöylece. Full tıp fakültesi. Şu an tıp fakültesinin bahçesindeyim. Az daha oyalanırsam market kapanacak. Amaçtan <laughs> sapacağız. En iyisi markete gideyim yoksa aç kalacağım. Bu arada kalbim ne kadar fosforlu parlıyor. Çok simli. Çok güzel. Kütüphane. Seslerine bakar mısınız? Ya ben çok seviyorum yaz mevsimini. Dünyanın en güzel mevsimi bence. Geldim. <laughs> Sanki geldim demesem anlamadınız. Neyse. Noodle aldık. Kuru fasulye plaki aldım. Normalde ben barbunyayı çok severim ama o yoktu. Kuru fasulye aldım. Bu da güzel oluyor yani. 2 tane avokado aldım. Bayağı indirim varmış. Hii. Al buyur işte ya. Sütlaç almıştım. Azıcık arbede yaşanmış içinde. Şu hale bakın, dökülmüş. Of be, sallamadan getir şunu. O da. <laughs> Niye bir adet? <laughs> Bilmiyorum, bir tane aldım. Sırt çantamla gitmedim ya, taşımak istemedim galiba. Neyse, bir tane de şöyle toka aldım bakın. <laughs> Burasını gösteriyor olmam. Şöyle bir toka aldım, iki tane. Bir tanesini kullandım. Şurada.
Ne ara marketten geldin de ne ara kullandın yani. 2 TL'ye aldım. Tanesi 1 lira yani. Gayet iyi. O kadar büyük ki yani tam benim saçıma göre. Bir de şimdi böyle bazen bağlamak istemiyorum. Çünkü bağlayınca boynuma bir yük biniyor. Böyle bir şeyle tutturmak istedim. Okulda toplamak istediğim zaman da hemen şöyle toplarım. Baksanıza. Gördüğünüz gibi bir saniyede at kuyruğu. Sonra bırakıyorsunuz, açık saç. Mikoloji. Sevdim. İşte bu kadar. Şimdi akşam yemeğinde sütlaç ve kuru fasulye var. Doymazsan noodle da var. Eğer istersen avokado da yiyebilirsin çok bile. Bir de yanında da soda içersin içecek olarak. Bu kadar. Ve bu indirim 20 TL tuttu toplam. Çok iyi. İdeal. 25 lira mıydı pardon? Öyle bir şey. Çok iyi. İdeal. Öpüldünüz. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Sonra malum ders çalışacağım. Çünkü bir hafta sonra pediatri sınavım var da. Hatta daha biraz kalmış olabilir haftaya cuma. Yani bugün. Haftaya bugün. Ay. Streslendim yine. <laughs> Neyse. Ben iyice şey yapmadan, çenem düşmeden gideyim. Çünkü böyle bir konuşmaya başladım mı susmuyorum. Allah bir çene vermiş, başka bir şeyler vermiş mi bilmiyorum. Vermiş galiba. Ne dersiniz? Seviyorum sizi ya. Vallahi seviyorum. Bakın şöyle söyleyeyim, sizi gerçekten çok seviyorum. Yani Instagram'daki takipçilerimi de çok seviyorum ama YouTube'u bambaşka seviyorum. Ya bura benim sanki bir evim yani. Sanki yüzyıllardır buradaki insanları tanıyorum. Onlar beni tanıyor. Böyle yakın arkadaşım, kankam hepsi. Böyle arayıp konuşuyorum falan. O tarz davranıyorum sizlere. Sizler de bana öyle davranıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Gerçekten hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Çok iyi niyetli, çok güzel kalpli, çok çalışkan, çok iyi insanlarsınız. Bilinçli insanlarsınız. İnşallah da çok başarılı olacaksınız. İnanıyorum. Girecek olanlar var sınava. Onların güzel haberlerini bekliyorum. Diğer arkadaşlarınızın da iyi haberlerini alacağız inşallah. Şimdilik karne notlarını falan duyuyorum. Çok mutlu oluyorum. Netlerini duyuyorum falan. Öyle. Okul videosunu ne zaman çekeceksin demişsiniz ikincisini. Onu da şeyde çekeceğiz arkadaşlar. Karnelerinizi bir alın. OBP notlarınız bir belli olsun. İkinci sınava girenler var şu an. Onlar bir belli olsun. Öyle konuşuruz onları da. Biz bambaşka bir kanalız arkadaşlar. Yani diğer YouTube kanallarından çok farklıyız. Bu kanal bizim yani. Sizin de benim de. Hepimizin. Gerçekten sizler olmasanız böyle olmazdı. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Böyle güzel yorumlar atan, beğeni atan, hiç utanıp yorum atmayıp sadece like atan veya abone olan herkese çok teşekkür ederim. Eğer sizler de hala abone değilseniz ve bu kanala ilk defa geliyorsanız sizleri de ailemize davet ediyorum. İnşallah davetimi kabul edip kanala abone olup izlersiniz ve kendinizden bir şeyler bulursunuz bu kanalda. Bu kanal halkın kanalı. <laughs> Yani kendinizden bir şeyler bulacağınıza eminim. Çünkü ben cinsiyete yönelik bir iş yapmıyorum. Yani ben burada sadece insanlara ne yaşadığımı yansıtmaya çalışıyorum. Bir şeyleri paylaşmak çok hoşuma gidiyor. Bakın çenem düştü. Neyse öyle işte. Umarım yeni geldiyseniz de tanışırız. Hoş geldiniz. Memnun oldum. <laughs> Hadi bakalım gidiyorum ben. Öptüm. Yani sınavına bir hafta kala bu ne enerji diyorsanız da bilmiyorum. Galiba uyudum ya, ondan oldu. <laughs> Uyuyunca ben böyle mutlu olurum. Demiştiniz ya mesela mutsuz olduğunda ne yapıyorsun abla diye, uyuyorum demiştim. Öyle işte, uyuyunca ben mutlu oluyorum.
Açken ve uykusuzken çok çekilmez bir insan olabiliyorum ama uykumu aldıysam ve şu an biraz açım gerçi ama aldığım yiyecekler mutlu etti beni. Şu an şu sütlacın bana bakıyor oluşu bile çok mutlu ediyor yani, yanlış anlamayın. Hadi öptüm sizi. Biz biraz önce ne yaptık biliyor musunuz? Instagram'dan canlı yayın <laughs> yaptık. Yine sürpriz bir canlı yayın yaptım takipçilerime. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız şuraya bırakıyorum, edin. Binlerce kere söylüyorum. Her söylediğimde de birkaç kişi abone oluyor. O yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Sürekli canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Haftada en az 2 kere. Daha sonra her gün olmasa da her gün, evet. Her gün Instagram'dan yaptığım çalışmaları, gittiğim bölümleri, okulu, yemek, böyle şeyler paylaşıyorum. Daha çok da ders çalıştığım sahneleri <laughs> paylaşıyorum. Mesela şimdi de göğüsteydim bugün ve şimdi de göğüs çalışacağım bir tekrar niteliğinde. Onları paylaşıyorum işte. Takipçilerimle sıkı bir iletişim içerisindeyiz. Eğer bana sorularınız oluyorsa bunları canlı yayınlarda gördüğüm her soruya cevap veriyorum. Canlı yayında dile getirirseniz çok iyi olur Instagram'da. Onun haricinde de böyle. Şu anda şu ışığımı yaktım mavi, görüyorsunuz. Çok hoş bir ışık. Biraz da kırmızı yakalım. Öyle işte arkadaşlar. Kendinize iyi bakın o zaman. Ben şimdi birazcık ders çalışacağım. Sizlere çeker miyim bilmiyorum. Biraz da yemek yiyeceğim. Çünkü marketten geldim ve direkt canlı yayın açtım dedim. Hava kararmadan hazır güzel çıkıyorken etraf ışık. Bir canlı yayın açayım. Gördüğünüz gibi havayı kararttık. Işık yakar duruma geldik. Bu şekilde hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun. Mutluluk verin etrafınıza. Yani gerçekten mutluluk bulaşıcıdır. Seni izleyince enerjimiz artıyor falan diyorsunuz. İnanın video çekerken sizleri görmüyorum ama ben de sizlerle konuşunca çok enerjim artıyor. Böyle içimi dökmüş oluyorum. Biliyorsunuz yurt odamda yalnız kalıyorum. Tek başımayım ve hani çok fazla insanla da muhatap olamıyorum. Covid dolayısıyla böyle eskisi gibi bir arkadaşlıklar, ilişkiler, böyle bir hadi gidelim kafeye şuraya buraya falan ilişkileri yok. Yemekhanede oturup yemek bile yiyemiyoruz. O yüzden hani birazcık sosyal ilişkilerimiz azaldı hepimizin. Bu benim için de geçerli. Sadece sizler için değil. Hani hastaneye gidiyorum, okula gidiyorum ama arkadaşlık ilişkilerimiz kesinlikle zayıfladı. En yakın arkadaşımla bile görüşmüyoruz. Kendinize iyi bakın o yüzden. İyi olmaya, mutlu olmaya çalışın. Enerjinizi yükselten şeyler yapın. Dışarıdan bayrağımızın gürültüsünü duyuyor musunuz? Çok güzel dalgalanıyor. Gelin bakalım. Şuna bakın. Ne büyük bir asalet. Ya manzaram da çok güzel. Ormanın içinde gibiyim. Şuna bakar mısınız? Evet, şimdi ders çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle buradan izlemem gereken videoları indireceğim. İndirince daha düzenli oluyor. Yani neleri bitirmem lazım, neleri bitirmem gerekiyor görmüş oluyorum. Çünkü burada şu anda 105 tane video var ve benim izlemem gerekenler farklı. Ve geldim. Tüm videoları indirdim arkadaşlar. İzlemem gereken. Şimdi size mantığı anlatacağım. Nasıl çalışacağımı. Belki sizler de buradan bir şeyler kaparsınız ve o şekilde çalışırsınız. Şu anda ben şurada indirdiğim 2, 4, 6 kaç tane var? 8 videom var, tamam mı? Buradaki 8 video ve şu kitabın okunması gerekiyor. Aynı zamanda bu 8 video ve bu notlar bittikten sonra da tekrardan çalışmam gerekecek. Başka konular çalışmam gerekecek. Onlar da şu diğer iki kitap var diye kalın onlar. Şimdi öncelikle burayı nasıl çalışıyorum ona bakalım. Şöyle yapacağım. Mesela bugün şuradan başlıyoruz. Göğüs muayenesinden. Evet, şimdi bu şekilde videomu açıyorum. Sonrasında ekranı küçültüyorum. Şöyle yarım ekran yapıyorum ve buradan da not defterimi açıyorum. Daha sonra şu an kalemde miyiz? Tamam, kalemdeyiz. Not kısmını azıcık daha küçültüyorum. Bunu herkes soruyor işte nasıl yapıyorsun diye göstermiş olayım. Şimdi buradan videomu açacağım. Son ses. Çarpı 2'ye alacağım. Eğer hızlı olursa yavaşlatırız. Daha sonrasında burada videomu izlerken eş zamanlı olarak buraya not tutacağım. Daha sonra bu işlem bittikten sonra, videoyu izledikten sonra aynı konunun buradan kitaptaki halini açacağım ve kitaptan da bir şöyle tekrar edeceğim. Mesela solunum sistem muayenesi, göğüs muayenesi burası işte. Buradan da bir okuyacağım. Normalde şuraya kadar falan okumuştum ama tekrardan okuyacağım. Çünkü bugün göğüsteydim ve gerçekten iyi şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Şuraya kadar, şu kadar işte. Bu şekilde büyük bir tekrar yapmış olacağım aslında. O yüzden hemen şimdi tabletten çalışmamıza başlıyoruz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şimdi biraz önce göğüs hastalıklarında belirti ve bulguları işledik. Şimdi de bunun muayenesini öğreneceğiz. Daha sonra da buradan göğsün muayenesini okuyacağız kitaptan. Hadi bakalım, şu da bitsin. Çarpı 2'ye alalım. Sizi hızlandıralım. Geçiyoruz. Dışarıda çok felaket gök gürültüsü var. Ama yağmur yok. Of. Ve şu an saati duymak istemeyeceksiniz. Gözükmüyor. Şu an saat 3.30. Seslere uyandım arkadaşlar. Oh my god, o neydi?
Çok korkunç şeyler oluyor. Of. Aurora seyretmek gibi. <laughs> Çok korkunç ama çok güzel. Yani şu an daha güzeli gelir diye kamerayı kapatmak bile istemiyorum, öyle söyleyeyim. Şurada bir gökyüzünde bir cisim var ya. Bir dakika. Şuradaki şeyi görüyor musunuz? O ne ya? Allahu Ekber. Orada bir şey var ya. Havada asılı. Bak da buradan gözüküyor. Allah'ım sana yardım et. <laughs> Ay işte öyle arkadaşlar. Çok feci. Hareket de etmiyor o gökyüzündeki şey. Orada öyle bekliyor neyse. Çok canım sıkıldı, o ne ya. Gündüz yine bakacağım oraya. Arkadaşlar çok güzel falan, iyi hoş da artık yatmam lazım. Aa, yağmur başladı. Artık yatmam lazım. Çünkü hani bununla doyum olmaz. Çok oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir saattir ben uyuyorum. Ve hani sürekli ses geliyordu. Bir saattir uyanıyordum, uyuyordum, uyanıyordum, uyuyordum. En sonunda uyandım. Hala devam ediyor, öyle söyleyeyim. Yani çok güzel yağmur başladı. Oh ne güzel ağaçlar, çiçekler, canlılar. Gökyüzünün güzel suyunu içecekler. Yağmur berekettir arkadaşlar. Oh my god, çok güzeldi. Hadi iyi geceler. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz, bu şimşek çakmalarını gördüyseniz, of çok korkuyorum şu an bir yandan. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel günleriniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim desteklerinizi benden esirgemeyip bana abone olduğunuz ve beni izlediğiniz için. İyi geceler. Hala böyle yavaş yavaş uzatmaya da çalışıyorum. Güzel görüntüler çıkıyor çünkü. Şaka bir yana ben de izliyorum yani size çekerken <laughs> o yüzden hoşuma gidiyor. Neyse hadi görüşürüz gençler.